Merhaba değerli izleyicilerimiz, Kızılcık Şerbeti dizisine hoş geldiniz. Yeni bölümde Fatih ile Doğa nikahlarını kıyacaklar ve artık yeniden evlenmiş olacaklardır. Doğa'nın Pembe'ye karşı söylediği sözler de bizi şok etti ve o evin artık kesinlikle hanımının kendisi olduğunu söyledi. Fakat bu Pembe'nin bir rüyası da olabilir. Doğa artık kesinlikle kendini ezdirmeyecek ve Fatih de Doğa'yı oldukça koruyor ve gerçekten Doğa'yı sevdiği için ona söz söyletmeyecek. Doğa da artık çok mutlu olacak çünkü artık kesinlikle kimse Doğa'nın üzerine gidemeyecek ve Fatih buna izin vermeyecektir. Pembe ise bundan sonra Doğa'dan daha çok nefret edecek ve Doğa'nın o evden gitmesi için elinden geleni yapacak ve yakında Doğa'yı o evden kovacaktır. Nilay da ortalığı karıştırmaya devam ediyor ve Pembe'ye yaranmaya çalışsa da tabii ki gerçek yüzü ortaya çıkacak. Apo ve Alev de şu anda çok mutlu ve evlenmeyi düşünüyorlar fakat Pembe ile Rüzgar bir plan yapacak ve kesinlikle evlenmelerine izin vermeyecekler. Öbür taraftan ise Kıvılcım ile Ertuğrul da yeni bölümde evlenme kararı alacak fakat Kıvılcım dayanamayacak ve Ömer'e geri dönecek. Ömer de bütün gerçekleri Kıvılcım'a anlatacaktır. Mihri de Metehan'ı seviyor fakat Metehan'ın bir sevgilisi olduğu öğrendi ve gerçekten şu anda çok üzgün. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi seyirler.